Hepinize merhaba Gicolar. Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Önceki videomu da izlediyseniz eğer daha önce nerede kaldığımıza hakimsinizdir diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle biraz yola doğru çıkalım. Bugün sizlerle craftlar nasıl yapılır onları anlatacağım. Heykellerin önemini onları anlatacağım. Şöyle biraz base'imize doğru ilerleyelim. O ne lan karşımızdaki? Aha, orklar kaçıyor. <laughs> Böyle kaçarsınız işte. Birileri demiş ki öldü. Söyleyin ona kral geri döndü. Kuş. Ne diyor? Konuşalım biraz. Hmm. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Bir şeyler dedi ama ne dediğini anlamadım arkadaşlar. Hadi şöyle bir base'imize doğru <laughs> geçelim. Burası bizim ilk base'imiz olacak. Base yeri atmak için önce bir kamp ateşine ihtiyacımız var. Bunun için de on tane taşa ihtiyaç var. Kamp ateşimizi şöyle biraz alevlendirelim. Arkadaşlar burada yemekleri falan vesaire gibi şeyleri, böyle açlığımızı kontrol altına alacak şeyleri burada yapıp yiyebiliriz. Yanında da bir tane masa olması gerekiyor yememiz için. Masasız yemiyor bu krallar. Ayakta yemeyi sevmiyorlar çünkü günah. Evet arkadaşlar, biraz yemek yapalım biz de. Acıktık sonuçta. Şöyle biraz kebap pişirelim. Arkadaşlar burada demirleri eriteceğiz. Erittiğimiz demirlerden kılıçlar, kalkanlar ve armorlar yapacağız kendimize hani. Sonuçta taş atmayacağız değil mi şeylere, goblinlere? Buranı tamir ettik. Burada o kılıçları, kalkanları yapacağız. Buradan aldığımız demirlerle. Burayı da daha sonra anlatacağım sizlere arkadaşlar. Evet, chest'imiz var burada bir. Bu chest'imizi açmak için Ori'nin anahtarına ihtiyacımız varmış. Bu anahtarı da şu görmüş olduğunuz fırında yapacağız. Forge'da. Evet arkadaşlar. Biraz keşfe gidelim. Aa, önce bir yemek yiyelim ya. Acıktık değil mi? Karnımız aç. Kebabımızı yiyelim. Oh. Afiyet bal. Hadi bakalım biraz keşfe gidelim. Burayı bir gezelim şöyle bir. Ne var ne yok. Ne aldık? Balta açmışız. Ne? Hmm. Ingot mingot bir şeyler istiyor burada.
Bir etraftan şey toplayalım. Bizim sağ taraftaki görevimiz yatak yapmamızı istiyor arkadaşlar. Yatak için bizim beze ihtiyacımız var. Clothes. Bakalım açılmış mı? Yatağımız ne kadar? altı tane. Şöyle etraftan toplarız onu. Evet, şurada kazma işareti var. Ne? Burayı. Hop. Ama şuraya bir çıkayım. Şurada bir turunculuk var. Bu turuncu tahmin ettiğim üzere kesinlikle bir demir madenine benziyor. Hadi biraz kazalım şöyle bir. Evet, şarkı söylüyoruz şu an. En sevdiğimiz şarkımız da yanımızda. Evet. Tükürse otuz kilo balgam atacak potansiyele sahip bir dayıya sahibiz.
A day of toil by bleak and soil, forever o'er shall days end.
Evet. Dayı Adıyaman tütününü çok içtiği için <laughs> biraz hırıltılı çıkıyor.
Way, hey, when the work is done, ale in my hand by the heart. <laughs> Yes.
Bir gidelim bakalım. Önce bir yatak atalım. Ya direkt üzerine bastığın zaman ekstra bir şeye gerek yok. Şöyle kenarda fakir yatağı, yer yatağı yapalım. Evet. Claim a bedroom. Tamam, biz sahiplenelim. Sahiplenmezsek öldüğümüz zaman başka yerde doğuyoruz. Evet, metali de topladık. Iron ingot yapalım değil mi? Bir tanecik, yine karanlık. Hı hı. Bir tane, bir tane sandık bulduk. Bunun içindekileri alalım. Aldık. Repair Smithy açılmış. Önce burayı bir tamir edelim. Burası bizim önemli eşyalarımızı craft ettiğimiz yerler ve sağda açıldığını görüyoruz zaten. Buradan kılıç, kalkan. Bak, Ori'nin anahtarı da buradaymış. Iron ingot mu da? Wow. Bu kömür arkadaşlar. Kömürmüş. Evet arkadaşlar, burada bir metal. Ananı satayım. Aa! Aa!
Mm, we got orcs.
İmdat. Ananı, orklar geliyor. Lan burada takıldım buraya. Aa, wow.
Lan kırılsana. Allah be. Şurada bir yer görüyorum. Heh. Şükürler olsun. Hop. Neyse buraya yine kazarız. Biraz topladık. Şöyle biraz daha gidelim. Anan ork var. Bağırma lan. Bağırma. O iniş neydi?
Ha! This one's done in. Perfect.
Aha ya geliyor. Ulan. Hı. Hı. Dayı sen ölmedin mi daha? Evet. Çanta açıldı. Bu ne? Hop. Bu ne? Bir şey geldi. Ana ok var. Hop. Gel gel. Gel. Sağa sola çok bakacaksınız arkadaşlar ki göresiniz. Aha. Bu ne lan?
<laughs> That is all you've got?
Bir heykelleri tamir edeceğiz arkadaşlar. Ki bazı özelliklerimiz açılabilsin. Bu ne? Ne? Ben ne aldım? Şuraya gidelim. Şöyle sağa bakalım.
If you see us in the club, we'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll be watching all.
Hop. Burası neresi? Bakın buralara ekebiliyormuş bir şeyleri. Ama ben ekmeye gerek duymuyorum şu an. Buranın neresi? Burada da bir heykelimiz var. Heykellerin yerini unutmayın arkadaşlar. En önemli şey bu. Heykeller bizim gerçekten işimize yarayacak. Ne demek istediğimi size göstereceğim ilerleyen zamanlarda. Aa, şunu kıralım.
Düştük. Evet, şimdi bir eve gidelim. Eve uğrayalım. Anan. Bakın şunlar goblin şeyleri. Kaç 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 kaç. Run. Zaten. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Burası kutu arkadaşlar. Bunlar bir kutu. Şöyle bakıyoruz, tamam mı?
A Muznakan to a family of old. I will return the missing figures, honor them.
Burası Muskan, Muznakan, Muskan ne o? Muznakan'ın ailesinin anıtı gibi bir şeymiş. Kutusu gibi bir şeymiş. İngilizce seviyem kadar anlatıyorum size. Biz şu heykelleri bak topladık. Bak Muznakan yazıyor arkadaşlar. Muznakan Carving. Ori'nin Muznakan Carving'i. <laughs> Neyse. Bakın. beş, beş tane yeterliymiş. Biz buraya şu an E'de ya, aşağı Place Carvings dediğimiz zaman yerleştiriyoruz. Ve kutu açılıyor. Şunlar bizim blueprintimiz. Yani, yani craft plan, plan yani bizim yapabileceğimiz şeylerin planları. Ve çok güzel şeyler veriyor böyle. Şu coinler ne işe yarıyor bilmiyorum. Öğreneceğiz hep beraber. Treasure Cage. Evet. Neyse. Önce bir eve gelelim. Çok yoruldu bize. Tamam. Hop, bunu alalım. Ne istiyor bizden? Buradan kılıç üretelim. Ama Iron Hammer daha çok işimize yarayacak. Hani bir şeyleri tamir etmek için bunu kullanacağız. Kılıcı üretin arkadaşlar siz. Şu kalkanlar gerçekten işe yarıyor. Bunları üretin. Bir de varsa Ori'nin ana şeyini, ana anahtarını <laughs> konuşmayı unuttum. Evet. Gidiyoruz arkadaşlar. Orayı bir açalım. Ne, ne varmış ne yokmuş hep merak ediyorduk. Zıptırı çıktık şeyler varmış. Önemli bir şey değilmiş yani. Zıptırı çıktık hepsi. Kapatalım. Evet arkadaşlar, şunların önemi, bunlar yenilebiliyor. Her birinin ayrı bir özelliği var. Bunların mesela bu güç veriyor arkadaşlar. Belli bir süre. Zaten solda da görüyorsunuz. Bunların ayrı ayrı özelliği var ve kullanabiliyoruz. Bir omlet yapayım ya acıktık. Hep iki tane yapıyorum. Hep iki tane yapıyorum çünkü öyle alışmışım. Bu ne lan? Bağırma lan. Ne bağırıyor? Ok atıyor. Gel lan, utanma.
Ha ha ha! That's a one more for me.
Şöyle kestirmelerden hoplaya zıplaya gidelim arkadaşlar. Evet. Repu, re, rebuild dediğimiz zaman zaman Türkçeyi unutuyorum. Evet. Balta. Yani bir tane daha bulduk mu bize baltayı açacak arkadaşlar. Bu şekilde heykelleri tamir ettiğimiz zaman bize planları veriyor. Bu planlar da bizim çok işimize yarıyor arkadaşlar. Bu planlar sayesinde biz bölümleri atlayabiliyoruz. Farklı bölümlere geçebiliyoruz. Farklı görevler alabiliyoruz. Şeyler yani. Bugünkü videomuzun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.